Merhaba arkadaşlar, 5. sınıf sosyal bilgiler dersimizin 5. ünite sonu değerlendirme sorularıyla karşınızdayız. İlk sorumuzda başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuzda diyor ki, yukarıda verilen merkezlerin hangisinde yaz kuraklığı isteyen bir ürün yetişme imkanı bulamaz diyor arkadaşlar. Yaz kuraklığı isteyecek. Baktığımız zaman mesela nedir? Doğu Karadeniz bölgesi değil mi? Doğu Karadeniz bölgemiz nedir? Sürekli yağış alan, yaz kış yağış alan bir bölgedir arkadaşlar. Dolayısıyla yaz kuraklığının görülmediği bir yerdir. Hangisi olamaz diyor. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Adana olacaktır. İkinci sorumuz diyor ki Mustafa Bey'in kurmayı düşündüğü fabrika aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakalım Mustafa Bey ne diyor? Çanakkale'de kuracağım fabrikada işlemek üzere bol miktarda domatese ihtiyacım var. Şimdi arkadaşlar reçele bakıyorsunuz. Reçelin ham maddesi domates midir? Yani reçel neyden? Domates reçeli diye bir şey duydunuz mu? Duymadınız değil mi? Dolayısıyla reçel mümkün değil. Şimdi domates zeytinyağı değil mi? <laughs> Domatesle üretilen zeytinyağı gördünüz mü? Veya un gördünüz mü? Ama mesela salçaya baktığımız zaman bir domates salçası vardır, bir biber salçası vardır değil mi? Dolayısıyla adam nedir? Bol miktarda domatese ihtiyaç var ve salça fabrikası kurmak istiyordur. Dolayısıyla cevabımız burada Bursa olacaktır arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, buna göre aşağıdaki bölgelerimizin hangisinde büyükbaş hayvancılık daha fazla gelişmiştir? Ülkemizde büyükbaş hayvancılık yaz yağışlarının fazla olduğu ve tarım alanlarının daha az olduğu yerlerde daha fazla yapılır. Arkadaşlar biz eğer büyükbaş görüyorsak büyükbaş hayvancılık genellikle Doğu Anadolu bölgemizde görülüyor. Ve Doğu Anadolu bölgemizde mera hayvancılığı, yani mera büyükbaş hayvancılığı yapıldığını görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız burada Doğu Anadolu bölgesi olacaktır. İç Anadolu'ya bakıyoruz. İç Anadolu bölgesinde genellikle küçükbaş hayvancılık yapıldığını görüyoruz arkadaşlar. Marmara bölgemizde genellikle kümes hayvancılığı yapıldığını ve ipek böcekçiliği yapıldığını görüyoruz. Ege bölgesinde genellikle arıcılık ve yine küçükbaş hayvancılığın yapıldığını görüyoruz. Büyükbaş hayvancılık nerede görülüyor arkadaşlar? Doğu Anadolu bölgesinde görülüyor. Bu arada şunu da söylememiz lazım. Büyükbaş hayvancılık genellikle evet Doğu Anadolu bölgemizde mera hayvancılığı olarak görülüyor. Ama büyük şehirlerin etrafında büyükbaş hayvancılık ahır hayvancılığı olarak görülüyor arkadaşlar. Bu farkı da yine gözetelim. Cevabımız burada ne olacaktır arkadaşlar? Adana olacaktır. Sonraki sorumuz, yukarıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisi Doğu Anadolu bölgesinde daha az görülen bir iş alanıdır? Tarım, evet Doğu Anadolu bölgemizde az görülür arkadaşlar. Hayvancılık çok görülür. Balıkçılık görülür mü? Mümkün değil. Deniz mi var veya su mu var, değil mi? Madencilik evet görülür arkadaşlar. Ama hangisi daha az görülür? Evet tarım az görülür ama balıkçılık kadar az değil, değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla balıkçılık Doğu Anadolu bölgemizde görülmez. Ve cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Ceyhan olacaktır.
Aşağıdaki ürünlerden hangisi turunçgiller grubuna girmez? Turunçgiller neydi arkadaşlar? Mesela portakal turunçgiller ailesindedir. Değil mi? Mandalina, limon, greyfurt nedir arkadaşlar? Bunlar turunçgiller ailesindedir. Dolayısıyla portakalı, mandalinayı ve greyfurt'u elemiş olacağız. Elma diyor C şıkkında cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Elma olacaktır. Sonraki sorumuz, buna göre aşağıdaki ürünlerden hangisi buğdaydan elde edilmez? Beni öğütürler, un olurum. Çeşit çeşit ürünlerde bulunur. Arkadaşlar buğday, ham maddesi buğday olacak. Ekmeğe bakıyorsunuz. Ekmek nedir arkadaşlar? Buğday öğütülür, değil mi? Un haline gelir. Sonrasında ekmek yapılır. İrmiğe bakıyorsunuz. Yine buğday öğütülür. Buğday öğütüldükten sonra arkadaşlar irmik yapılır. Makarnaya bakıyorsunuz. Makarnanın aslında ham maddesi nedir? İrmiktir arkadaşlar. Yine makarna da doğal olarak nedir? Undan yapılıyor. Ama nohuta bakıyorsunuz arkadaşlar. Nohutun buğdayla bir alakası var mı? Nohut apayrı bir tahıldır, değil mi? Dolayısıyla cevabımız burada Denizli olacaktır. Yukarıda verilen haritada numaralandırılarak gösterilen bölgelerde en fazla yetiştirilen tarım ürünlerinin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hemen bir numarayla başlayalım. Bir numara neresi burası? Doğu Karadeniz, değil mi? Şimdi Doğu Karadeniz'de genellikle hangi ürün yetiştiriliyor arkadaşlar? Çay yetiştiriliyor, değil mi? Hemen birinci öncülümüzdeki çay olmayanları eleyelim şöyle. Elimizde hangi şık kaldı? B şıkkı ve D şıkkı kaldı. 2'ye bakıyorsunuz. 2 nedir arkadaşlar? İç Anadolu bölgesi. İç Anadolu bölgemizde genellikle ne yetiştiriliyor? Hangi tahıl yetiştiriliyordu? Buğday yetiştiriliyordu, değil mi? İkinci öncülümüz hemen nedir arkadaşlar? Buğday olduğunu zaten cevabımız çıktı. Üçüncü öncülümüze bakıyoruz. Genellikle Marmara bölgemizin Trakya yöresinde arkadaşlar. Üçüncü bölgemizde genellikle ayçiçeği ve pirinç yetiştirildiğini görüyoruz. Hemen ayçiçeğine bakıyoruz arkadaşlar. Cevabımız otomatikman zaten burada çıktı, değil mi? Cevabımız ne olacaktır? Bursa olacaktır. Sonraki sorumuz, buna göre Aslı Hanım aşağıdaki şehirlerden hangisinde çalışıyor olabilir? Aslı Hanım Türkiye'nin en büyük otomobil fabrikalarından birinde makine mühendisi olarak çalışmaktadır. Arkadaşlar ülkemizde en büyük otomobil fabrikaları genellikle Marmara bölgemizde Bursa'da yer alır. Dolayısıyla şıklarımıza hemen bakalım. Kars değil, Iğdır, Şırnak değil. Bariz bir şekilde Bursa ne yapmış arkadaşlar? Burada bize göz kırpıyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır. Dokuzuncu sorumuz, buna göre Karadeniz bölgesi aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisinin üretiminde İlk sırada yer alır. Karadeniz bölgesinde her mevsim yağış vardır. Kışlar ılık geçer. Arkadaşlar Karadeniz bölgemizde yetiştirilen ürünlere baktığımız zaman ne yetiştiriliyordu? Fındık yetiştiriliyordu değil mi? Çay yetiştiriliyordu. Ama özellikle fındık arkadaşlar nedir? Dünyada ilk sıralarda yer alıyoruz. Dolayısıyla Karadeniz bölgemizde fındığın yetiştirildiğini görüyoruz. Zeytin nerede yetiştiriliyordu? Ege bölgesinde yetiştiriliyordu. Pamuk nerede yetiştiriliyordu? Akdeniz bölgesinde. Elma zaten ülkemizin hemen hemen her yerinde, özellikle İç Anadolu bölgemizde yetiştirildiğini görüyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki mesleklerden hangisinin ekonomik faaliyet alanı hayvancılıktır? Bankacılık, hayvancılıkla alakası var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Tüccarlık nedir? Hayvancılıkla alakası var mı? Esnaf, veterinerlik. Nedir arkadaşlar? Veterinerlik genellikle hayvanlarla içli dışlı olan değil mi? Hayvan doktoru diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Dolayısıyla hayvancılıkla alakalı mıdır? Alakalıdır. 11. sorumuz. Yukarıda verilen meslekler ve yaptıkları ekonomik faaliyetlerin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şoför neyle alakalı arkadaşlar? Ulaşımla alakalı. Doktora bakıyorsunuz hangi hizmet alanında olduğunu görüyoruz değil mi? Hizmet sektörüne baktığımız zaman doktorluk, öğretmenlik, pilotluk değil mi? Birçok meslek grubu hizmet sektörünün içerisinde. Çiftçiye bakıyorsunuz arkadaşlar hangi grupta? Tarım grubunda. Dolayısıyla bu şekli arayacağız. Bu şekilde olan hangileri var? Mesela ilki düz olmuş olacak. Bakıyoruz şöyle B şıkkını eledik. D şıkkını eledik. İkincisi çapraz gelecek arkadaşlar. Bakıyoruz A şıkkını eledik. Cevabımız ne olacaktır? Ceyhan olacaktır. Son sorumuz, yurdumuzun üç tarafı denizlerle çevrilidir. Bu nedenle nokta nokta ülkemizdeki en önemli ekonomik faaliyetlerden biridir. Üç tarafı denizlerle çevriliymiş. Deniz, su ne olacak? Bakacağız. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Balıkçılık, tarım, arıcılık, madencilik. Şimdi arkadaşlar üç tarafı denizlerle çevrildiyse eğer bu ülkede, yurdumuzda, ülkemizde ne yaygın olarak yapılır? Balıkçılık yaygın olarak yapıldığını görürüz değil mi? Şimdi denizlerle ne alaka? Tarım yani arıcılık veya madencilik ne alaka değil mi? Balıkçılık olacaktır arkadaşlar. Burada sorularımızın sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.